Gözden çıkardık. Sadık adam arıyoruz. Efendim adaleti umursamıyoruz. Eğitim canına okuduk falan. Bu, biz yaptık bu işi yani.
Ya mutlaka, mutlaka inşallah.
O yüzden toparlayacağız abi. Hiçbir ümitsizliğim yok benim.
İnşallah.
Kaderde ne var onu bilmiyorum. Ama gerçekten çok kararlıyız. Cumhurbaşkanı tamam yaptı yapacağını bu.
Ki doğru yoldan doğru gittikten sonra gerisi kendiliğinden gelir zaten.
Evet. Evet abi. Evet abi. Partide iyi ivmeleniyor. Anahtar Parti önümüzdeki dönemin namzeti olsun istiyorum. Öyle bir parti kavgası yapmasın da işte ANAP gibi, AK Parti'nin iki bin ikisi gibi olsun istiyorum.
Çünkü ismi anahtar olduğu için anahtar her tarafa <laughs> açılması lazım.
Evet, evet. Olsun abi. Evet, memleketin sorunlarını açsın istiyorum yani.
İnşallah.
Bir de şey yapmaz böyle mezhepli, meşrepli kavga, kimlik siyaseti yapmaz. Değerli siyaset yapsın. Vatandaş siyaseti yapsın. Önümüzdeki dönem sofrayı büyütsün, aşı büyütsün, işi büyütsün. Ya milletin cebine harçlık olsun, parti odur yani. Cebine harçlık, esnafa siftah, iş adamına destek. Yani bizim parti nasihat kürsüsü değildir, iş kürsüsüdür, icraat kürsüsü. Konuşmayacaksın, iş yapacaksın yani.
Kesinlikle.
Sen konuşmayacaksın, senin icraatın konuşacak. Millet diyecek ki sofradaki bereketi aha diyecek siyasetçi.
Yani.
Buzdolabını açacak diyecek aha siyasetçi. Buzdolabının içi dolu aha diyecek siyasetçi.
Aynen. Ya şimdi siyasetçiler çıkıyor başkanım. Şimdi
Konuşuyorsunuz laf kalabalık. Konuşuyorsunuz söz kalabalık. Abi cebimiz boş.
aynen.
Çocukların işi yok.
Aynen.
Abi memlekette bereket yok.
Aynen.
Alışveriş yapamıyor. Olmadı abi.
Yani.
Ya güzel konuşuyorsunuz da bize bir faydası olmadı yani.
Yani.
Millet siyasetçinin konuşanını değil, cebine harçlık olanını sever yani. O yapacak bir şey yok.
Siyasetçi konuşuyor sadece öteki şöyle dedi, böyle böyle dedi ama ülke sorunlarını masaya yatırabilecek bir şey yok.
Evet. Evet abi. Evet abi. Evet abi. Evet abi. Evet abi. Ben çok ümitliyim abi. Vallahi çok umutluyum. Yani çok umutluyum.
Temennimiz öyle, öyle olması zaten.
Şundan dolayı umutluyum. Artık memlekette itişme bitti. Bak şundan bitti. Eskiden sağcıydı, solcuydu, Aleviydi, Sünniydi vardı. Şimdi millet diyor ki yeter lan. Yeter diyor.
Yeter, evet.
Biz vatandaşız. Bundan daha iyi bir ülkede yaşamak istiyoruz. Yok o mezhepten diyor, yok bu meşrepten, odan diyor. Yeter.
Aynen.
Çocuklarımızın, dindarın da çocuğu işsiz, Kürdün de işsiz, Türkmenin de işsiz, Alevinin de işsiz, efendim Sünninin de işsiz falan.
Aynen.
Enflasyon herkese aynı vuruyor, işsizlik herkese aynı vuruyor, pahalılık herkese aynı vuruyor.
Aynen.
Sonra millet baktı ki bu ne yani? O yüzden bir vatandaşı olduğumuz seksen beş milyon ülke bundan çok daha zengin olabilir abi.
Aynen.
Olacak, göreceğiz abi.
İnşallah temennimiz.
Allah kerem etsin.
Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Afiyet diliyorum abi. Allah'a emanet olun.
Başarılar diliyorum.